Merhaba arkadaşlar. Bugün tekne ve köpek balığımız var. Evet, yeşil teknemiz ama içine dökülür anneciğim. Yeşil teknemiz aşağıdan dök. Ve sarı ve kırmızı köpek balığımız da var. Değil mi Ebrar? Ebrar ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Elini yıkıyorsun. Ha, teknelerini gezdirsene sıra sıra. Bak böyle yapabilirsin. Uhu. Tek tek gezdirelim mi onları? Hadi tek tek gezdirelim. Dur, içini dökelim suyunu. Hı. Hı. Hangi rengi yapmak istersin? Hangisini istiyorsun?
Ona.
Sarıyı. Neymiş o? Hangi renk? Hangi renk Ebrar o?
O sarı.
Evet, sarı. Hadi sarıyı şimdi bak. Böyle sıçratmadan bak bak. Üstümüz batar. Bak böyle. Oo, gezdir bakayım.
Sarı o.
O da benim mi? Hadi bakalım çarpışalım. Öyle yapma bak anneciğim ama. Şöyle. Üstümüz su doldu. Uçuyoruz. Arka arkaya taksana anneciğim onları. Burasına tak hadi onları gezdirelim. Burasına tak tekneyi. Hayır hayır. Bak uç tarafı var ya, uç tarafında iğnesi var. Buraya takalım. Bak. Geçir buraya. Bak. Takalım hadi onları. Ebrar. Ebrar. Heh. Tak aşkım. Evet. Hadi hadi. Aferin. Oldu. <laughs> Arkadaş oldular değil mi anneciğim? Bak bak. Bunun. Oo, ayrıldılar. Hadi bunları bırakalım şimdi. Köpek balığımızı gezeyim. Kaçın. Köpek balığı geliyor tekneler. Kaçın tekneler. Köpek balığı sizi yiyecek. Evet, köpek balığını koy bakalım Ebrar. Wow. Böyle ağzı var. Böyle kocaman kocaman. Böyle böyle böyle. Huhu. Ay. <laughs> Hadi gezdir köpek balığını. Şşt, yavaş ama.
Köpek balığı gidiyor. Oldu. Ona şimdi.
Hadi şarkı da söyle.
Anne, baba, mama de.
<laughs>
Bir.
Oo Ebrar.
Bir.
Teknelerin rengi çok güzel değil mi kızım? Kırmızı hangisi?
O.
Evet. O hangi renk?
O gili.
Hayır, yeşil.
O yeşil.
Evet. Sarı nerede?
O sarı.
Evet, kırmızı.
Onları soracağım.
Onları sormayacak mısın?
Hadi suları dök şimdi. Oo! Gezdir bakalım onları. Gezdir bakalım. Hoppa. Üst üste koysana onları.
Hı?
Hadi büyük gemi yapalım. Üst üste geçir onları.
Hı?
Üst üste koy onları. Köpek balığı geliyor. Azıcık yüzeyim bari ben burada. Çıp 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 çıp.
Hı?
Üstüne değil anneciğim, yavaş. Ah, bayıldı. Hamsi oldu. Ay, elini ısıracak Ebrar. Elini ısıracak. İmdat. Köpek balığı. Ağzındakini boşalt. Heh. Dök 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 dök. Aferin. Oy. <laughs> Hadi ayır onları. Ayır onları. Evet, sarı. Yeşil. Kırmızı. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. De bakayım öyle Ebrar. Hadi. Bugün ne yapıyorsun? Söyle bakayım arkadaşlara. Ha Ebrar'cığım. Ebrar. Ebrar konuşmayacak mısın benimle? Oo. Oh. Hepsini döktün değil mi kızım?
Hı?
Köpek balığını da koy tekneyle. Bir tane tekne koy. Bir tane de köpek balığı koy. Köpek balığı tekneyi yesin. Hadi bakalım. Bir tane, bir tane.
Yapmayacağım.
Bir tane koy. O sarıyı al. Üstüne koy. Hı. Bununla birlikte köpek balığı geçsin burada. Dının, dının, dını, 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 dın. Baby shark dü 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 dü. Hadi söyle. <laughs> Baby shark, shark, shark. Hayır, hayır, hayır. Ama bak işte onunla kızarım. Biliyorsun. Ne konuşmuştuk seninle?
Onu yıkıyor anne. Onu yıkıyor anne.
Yıka bakalım. Güzel yıka. Yıka, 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 yıka. Hop. Ay üşümüş galiba.
Hı?
Üşümüş.
Bir şey mi var?
Üşümemiş mi?
Böyleydi.
Kafasını da yıka. Wow. Oh, oh.
Bitti.